Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Clash Royale oynayacağız. Nerede Clash Royale? Ha tamam. Arkadaşlar yanımda iki tane arkadaşım var. Bir tanesi. Bir tanesini daha tanımıyorsunuz. Bakın bir tane Yakup var. iki yaşında mı dört yaşında mı ne? Bir tane de Yusuf var. Şimdi arkadaşlar ben hiç Clash Royale videosu çekmiyorum. Bir çekeyim dedim. Arkadaşlar bakın. Bu kadar kupa tabii ki de kaybetmedim. Ligler sıfırlandı. Arkadaşlar. Şimdi size karakterlerimi göstereceğim. Bu var, bu var, bu var. Yani Mega Şövalye, Koç Birincisi, Klon, Oduncu, Madenci falan. Diğerlerini bilirsiniz. Bu daha gelmedi ama bazı adamlar da gelmiş sayılıyor. Nasıl bir şey anlamadım. Böyle bütün bütün efsanevi olmayan, olmayan karakterlerim var. Ama oyuna hiç para yatıramıyorum. elli bin T L biriktirdim çünkü dükkanı bazen kırk bin T L'ye efsanevi geliyor ama şimdi daha gelmedi. Ben de şimdi arkadaşlar savaşa partiye bir gireceğim.
Başlayalım.
Par hızlı maç. Hızlı maç. Arkadaşlar şimdi ben bunu kapatacağım. Kapattım arkadaşlar. Tamam. <coughs> Arkadaşlar şimdi yanımdakinde buz büyücüsü var, bir de tomruk. Tamam. Arkadaşlar ben hiç beklemiyorum normalde. Şunu şöyle koydum arkadaşlar. Şu barbarları böyle koydum. Ben genellikle hep böyle saldırarak bir kale alıyorum çoğunlukla. Ama işte şunları koymasa hep adamlar onları koyuyor, ben de kale alamıyorum arkadaşlar. Ama çoğunlukla alıyorum yani. Bayağı bayağı aldım ama bazenleri alamıyorum. O kötü. Yani o da onun kötü. Tamam, onu alacak. Ondan sonra şuraya bir madenciyi gönderdim. Tamam, madenciyi gönderdim. Oradan kaleyi, şu kaleyi belki alırız. Alamayız veya.
Alırız alırız.
Yok, alamayız. Yusuf çuk Yusufçuk böceği. Tamam, bir daha da oldu. Yusufçuk. Arkadaşlar. Şimdi şunu klonlasam mı be? Ben yok veya klonlamayayım, zaten öldü. Arkadaşlar Mega Şövalye'yi klonlayayım mı? Mega Şövalye salıp onu klonlayayım mı? Arkadaşlar bari biz de bir şey atalım.
Klonlar bence.
Hmm.
on puan.
Af, şimdi ne ver? Arkadaşlar havaya vuracak bir şeyim yok.
O güzelmiş. Tam arkadaşlar şimdi. Of, bomba patlayacak şimdi orada. Oley. Bir kaleyi aldık. İki kaleyi toplam aldık ama. Aa, arkadaşlar bunları klonlamadan duramam ben. Klon. Baksana her şeyi klonladım arkadaşlar. Aa, hepsi gitti. Yazık emeklerime.
Ne oldu yani şimdi?
Aa, klonlar, klonlar bir vuruşta ölüyor klon yaptığın şeyler.
Kazandık zafer. Sonra şurada abi.
Arkadaşlar bunu yendik.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar yakında beşinci efsanevim de bundan gelecek. Ama daha alamadım. Yine de gelecek. Ondan efsanevi çıkma oranı yüzde bayağı var. Yüzde doksan dokuz veya yüz. Arkadaşlar şimdi
Başladı.
hmm, tamam. Bunun sesini niye kısmışım ki? Arkadaşlar bir de az önce Freddy oynuyorduk. Çok korktuğumuz için sesini kıstım. Az önce bize mor bir tane adam öldürdük Freddy'de. Onun, onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ama tek başıma oynayamam.
Oo, üç
İşte arkadaşlar onlar daha gelmedi ama bazı adamlar direkt kullanıyor. Nasıl bir şey anlayamadım.
Kaleye saldırıyor.
Zaten öyle arkadaşlar, tamam. Ama bunlar iskelet ejderi alan canı az arkadaşlar. Hmm.
Bir tane de şurada var.
Aa, oduncuyu attım oraya arkadaşlar. Bir kalesini aldı. Mega şövalye de geldi.
Abi
Ben de attım arkadaşlar. Benim tüm arkadaşım attı. Ben de atıyorum. Bir ve bir tane verse iki mega şövalye kesinlikle iki. Arkadaşlar bakın ikisi attılar zaten önce geçecek. Ama şu pislik herif de onun işlerini bitirdi. Hop dedi çok dedi. Ne oldu senin adın çok dedi. Arkadaşlar adamlar çok kötü geldi vallahi.
Adam tam iskelet ejderhalar tava oluyor. Ama arkadaşlar keşke var ya bana madenci yerine şey çıksaydı, adına adı Kıvılcım. Kıvılcım'ı çok istiyorum ben. Ve cehennem ejderhası da. E şey arkadaşlar keşke yerine cehennem ejderhası keşke çıksaydı. Madenci yerine de Kıvılcım. Klon. Oha! Çok kötü geldiler arkadaşlar. Bir şeyler kaldık oraya tutmaya çalışıyoruz. Oraya boş boş şeyler saldık arkadaşlar, tutmaya çalışıyoruz. Kesin yenildik. Hadi. Arkadaşlar. Yenildik be arkadaşlar, orada eğer Kıvılcım onu bir kere vursaydı o kale gidiyordu. Ama bir şeyler attılar şerefsizler.
Hep konuyor musun?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu küçük Yakup var ya. Şimdi kamerayı açıyorum Yakup'un. Arkadaşlar. Ha arkadaşlar bu küçük Yakup var ya. Piç diyor. Ananı sikeyim diyor. De Yakup.
Müzik.
Ya Yakup. Ananı sikeyim kimden öğrendiyse arkadaşlar.
Hep niye parçalanıyorsun?
Evet. Çünkü gerçek maçlarda on bir level adamlar var. Ben daha dokuz levelim.
Ben de yanlış yanga bana şarkılar.
Efsanevi niye açsın? Mega Şövalye efsanevi, Oduncu efsanevi. Bu efsanevi Yakup sus. Arkadaşlar bunun yerine bunun yanına bunu koyacağım. Hoppa. Tamam abi. Hiç sıkıntı değil. Bomba. Bomba geldi, bomba. Ananı. Asıl bomba şunlara da geldi.
Şövalye.
Hayır, bunun adı şey Pekka. Pekka.
Ama
Pekka maymun Pekka. Şunları kullanla, kullanladım, kullanla, kullanladım. Arkadaşlar ne yapacağız? Dingonu, dikori kori kori. Ne yapacağız abi kori? Dingo dingo dikori. Ha tamam. Bir kalemiz gitti. Kesin bir kale gitti ve gitti.
Arkadaşlar o cadıyı zaten kolay aldı on seviye iskeletlerim. O kuleyi alabilir miyiz? Alamaz mıyız? Alamaz.
Onda da koç binicisi varmış.
Ne olmuş yani? Koç bin ama onlarda oduncu yok. Ne oldular? Kapat. Bizde oduncu yok. Böyle. Hata. Ay özür dilerim arkadaşlar. Yanlış sesleri sesim geçti. Ağzımdan bazen bir şeyler kaçıyor benim de.
Peki o ne, o ne Osman?
Bu mu büzücüsü? Efsanevi. Arkadaşlar bunların oyun hakkında hiçbir bildikleri yok.
Mesela yürüyor. Tek başına. Benim arkadaşlar küçük küçük tek başına yürüyordu.
Tıpış tıpış yürüyorum. Madenci arkadaşlar oraya atsam hiç yapar mıyım?
Sen ya.
Bence yapar. Arkadaşlar şimdi ben Yakup'a popişine popişine diyorum. O da şimdi bana popişine popişine diyor.
Nasıl?
Niye dediysem ona. Ben de mega şövalye attım lan. Var mı lan? Klonlayayım mı arkadaşlar?
Klonla.
Dört tane mega şövalye. Ama şimdi iki.
Şimdi değil.
Ananın. Abi hep bütün işi tek kapatıyor. Al işte. Tek olmasaydı almıştık. Uf! Oley! Arkadaşlar zor çevirdik. Zor çevirdik arkadaşlar. Vallahi zor çevirdik. Arkadaşlar öyle zor çevirdik ki.
Hadi klonlayalım, klonlayalım.
Ödüm.
Hadi çabuk çabuk.
Şu iskeletleri klonlayacağım. İskeletler zaten tek başına ölüyor.
Oha oha.
Oley! Arkadaşlar maçı nasıl da çevirdik ama. Maçı iyi çevirdik.
Osman bu oyunda iyi ya.
Şimdi arkadaş olmak istiyorum. Kabul et. Kabul edeyim ben. Arkadaşlar ama maçı güzel çevirdik. Arkadaşlar bu video kısa sürdüğü için özür dilerim. Ama şu sandığı açıp videoyu bitireceğim.
Ya ya.
Araya Hayır çıkmadı, o bende zaten vardı.
Bir şey çıktı.
Sadece seviyesini yükseltmem için şey geldi.
Osman iki tane
Ee, toz mu? Ay adı neydi be? Seviye yükseltme şeyi.
İksir iksir.
Hayır seviye yükseltme şeyi. Bunu bassam mı?
var.
Basmayacağım. Veya basayım be, levelim yüksel. Levelimi yükseltmeye çalışıyorum. Yine de kırk bin T L'den az param olmamalı. Niye diyeyim?
Çünkü bir tane efsanevi alacak arkadaşlar.
Efsaneviler dükkana kırk bin T L'ye geliyor. Ama neden? Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hepinize bay bay. Görüşürüz.